Çocuklar da dokunuyor. Ali Babacan da gelip dokunabilir.
Defolun gidin bu ülkeden ya. Ya size ihtiyacımız yok.
Ben Ukraynalıyım. Ben e, sırf Bayraktar için geldim.
Keşke bütün panayırlar böyle olsa.
Türkiye'nin en güzel yeri bence şu anda.
Biz Amerikalıları atalım diye uğraştırıyoruz. O da daha yeni getiriyorsa Amerikalı ayıp ediyor yani.
İnanıyorum ki ileride Türkiye çok güçlü olacak.
Nasıl buldunuz Teknofest'i?
Harika.
Harika.
Evet, evet.
Siz de beğendiniz.
Çok beğendik, harika. Savunma sanayini yakından izlemiş olduk. Uçakları yakından görmüş olduk. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Burasının Amerikalılara tahsis edilmesini ister miydiniz?
Hayır.
Hayır.
Hayır. Kılıçdaroğlu gelirse burayı Amerikalılara tahsis edeceğini söyledi. Ne düşünüyorsunuz?
Hayır, hiç öyle bir şey yok.
Biz dinliyoruz, hiç öyle bir şey söylemedi.
O menfi propaganda.
Söyledi ama.
Yok. Ben hiç öyle bir şey duymadım.
Evet, biz yakından takip ediyoruz. Ben de duymadım öyle bir şey.
İHA'lara SİHA'lara dokunacağız demişti Ali Babacan. Ne düşünüyorsunuz?
Ali Babacan atıyor.
Sanmıyorum, onlar da ülkenin geleceği için, iyiliği için mutlaka iyi bir şeyler düşüneceklerdir.
Siz?
Öyle bir şey duymadım. Yok, olamaz. Dokunacağız. Çocuklar da dokunuyor. Ali Babacan da gelip dokunabilir.
Diyorsunuz.
Evet.
Gelsin dokunsun diyelim mi o zaman?
Gelsin dokunsun tabii.
Tamamdır.
Herkesin hakkı.
O bir panayır. Topluyorsunuz binlerce insan oraya toplanıyor.
Ya ben buna ne desem bilmiyorum ki yani. Ya sen kendin panayır olmuşsun. Her tarafın panayır senin. Aç aç oku. Ya yüreğiniz yetiyorsa bundan öncekiler niye yapmadı? Yapacaklar tabii. Niye yapmadılar bundan öncekiler? Erdal İnönü niye yapmadı? Derin gide niye yapmadı? Ya bu ne hazımsızlık, bu ne terbiyesizlik. Ya insanlarla alay etmeyin. Siz alay edilecek durumdasınız. Ya zaten sana gıcık oluyorum. Emin Çapa mısın? Nesin yani? Diren misin? Nesin? Ben sana zaten senin konuşmalarına gıcık oluyorum. Ya biraz adam gibi konuş. Adam gibi. Adam. Adam olun ya. Azıcık adam olun. Ama size adam olmayı öğretecek. Bu millet size adam olmayı on beş Mayıs'ta öğretecek. Ya öğreneceksiniz ya öğreneceksiniz. Ha öğrenmiyor musunuz? Defolun gidin bu ülkeden ya. Ya size ihtiyacımız yok. Vasıfsız insanlarsınız ya. Anca milleti gömün, yapanlar, yapılanları görmeyin. Hazımsızlık diz boyu. Defolun gidin bu ülkeden ya.
Ben Teknofest'e direkt geldim. Bayraktar, ben Ukraynalıyım. Ben e, sırf Bayraktar için geldim.
Ne düşünüyorsunuz? Güzel mi burası?
Bence bu e, savunma sanayi Türkiye'de çok önemli. Eğer yarın bir gün bir şey olursa savunabilirsiniz. Yani herhangi bir destek almadan Türkiye'de savaşta savunabilir. Bu çok iyi bir şey.
Bir gazeteci buraya panayır dedi. Benziyor mu panayıra?
Hayır.
Nasıl bir yer burası?
Muhteşem. Harika. Burası Türkiye'nin en güzel yeri bence şu anda.
İnanılmaz, çok güzel, çok etkileyici.
Siz nasıl buldunuz?
Süper.
Gazeteci Emin Çapa buraya panayır dedi. Teknofest'te ne sanıyorsunuz dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Emin Çapa, Emin Çapa Bey gelip geçsin lütfen burayı. Ondan sonra söylesin fikrini. Bir görmesi lazım burayı. Burada havayı bir teneffüs etmesi lazım. Bu teknolojiyi, bu gençleri, bu enerjiyi bir görmesi lazım. Ondan sonra söylesin fikrini de.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Burayı, burayı gezmeden bence yani otur, insan oturduğu yerden böyle bir şeyi hayal edemiyor ama buraya gelirken bile, ki gelmek bile çok zordu bizim için. Biz karşıdan geliyoruz bir de. Ee, buna rağmen ya başka bir duygu yani. Ba- bambaşka bir duygu. Çok etkileyici, gelmek lazım.
Gazeteci Emin Çapa buraya panayır dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Ya-
Benziyor mu panayıra?
Yanlış. Yok ya, alakası yok. Keşke bütün panayırlar böyle olsa.
Olur mu ya? Olur mu? Çok ciddi ya.
Luna Park olmaz ki burası.
Olur mu?
Çok ciddi bir fuar.
Muhteşem burası yani, çok mu- muhteşem bir, yani gurur verici. İnsanın gözleri yaşarıyor. Bundan daha iyi bir şey olabilir mi?
İnsan gelişmek için burada gelmeli ve görmeli. Evet.
Yani yalan olabilir mi işte meydanda? Yani bu da yeni. Daha kim bilir daha ne kadar gelişecek bu.
Siz Rus vatandaşısınız aynı zamanda. Rus Hem Türk vatandaşı.
Hem Rus vatandaş hem Türk vatandaşı. Evet.
Ne düşünüyorsunuz? Beğendiniz mi Türklerin yaptığı İHA'ları, SİHA'ları, Kızıl Elmaları?
Biz, ben gerçek yani hem Türkiye seviyorum hem Türkiye'nin vatandaşları gurur duyuyorum. Teknoloji gelişiyor ve ben inanıyorum ki ileride Türkiye çok güçlü olacak bir ülke. Tebrikler size.
Türkiye'nin gücünü gösteren bir yer böyle. Ne kadar teknolojisi var, ne kadar gücü var. Yani az kısmı olsa da göstermiş öyle bir yer böyle.
Sen de öyle mi düşünüyorsun?
Aynen.
Emin Çapa buraya panayır dedi. Ne düşünüyorsunuz? Panayıra benziyor mu?
Vallahi panayır değil burası. Herhalde köy şeyi zannediyor. Köydeki şey piknik alanlarını zannediyor. Gelsin, görsün, yaşasın, ondan sonra söyleyeceğini söylesin. Yani bunun dışında söyleyecek bir şey bulamıyorum. Kendi herhalde muhtarlık falan yapsa daha iyi olur köylerde. Anca görebilir bunları.
Bir gazeteci buraya panayır dedi. Panayıra benziyor mu burası?
Hayır tabii ki de. Hayır.
Emin Çapa gazeteci buraya panayır dedi.
Yanlış düşünüyor. Hadsiz bence. İşlerine baksınlar. Gayet güzel burası. Gayet güzel. İnsanlar gelmişler, geziyorlar, eğleniyorlar. Görmedikleri teknolojiyi görüyorlar. Helal olsun yani. Başka bir şey demiyoruz yani.
Bayağı gelişme var. Ben bir de eski subayım. Bizim zamanımızda yoktu bunlar. Şimdi İHA'ları, SİHA'ları olan savaşı kazanıyor. Gördük işte Ermenistan'da, gördük Libya'da. İHA SİHA zamanı şimdi. Artık bu uçakları, tankları vuruyorsun kolay. Ama onları bulamıyorsun, vuramıyorsun.
Peki Kılıçdaroğlu Atatürk Havalimanı'nı Amerikalılara vereceğiz dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Biz Amerikalıları atalım diye uğraştırıyoruz. O da daha yeni getiriyorsa Amerikalı ayıp ediyor yani. Ha, milliyetçilik demek dış güçlerden kurtulmak demektir. Vatanseverlik demek budur yani. Böyle milleti davet et, davet et, iyi oldu. Onlar bizi idare etsin. Böyle ayıp bir laf edilir mi?
Valla burası çok güzel bir yer. Bizim için şu an çok gurur verici. Başka da bir şey bilmiyorum.
Çok harika.
En çok neyi sevdin?
Kızıl elmayı.
Burasının Amerikalılara tahsis edilmesini ister miydin?
İstemezdim.
Kılıçdaroğlu gelince burayı Amerikalılara tahsis edeceğini söyledi. Ne düşünüyorsun?
Yanlış bir yaptırım olabilir.
Diyorsun. Peki Ali Babacan'ın İHA'lara SİHA'lara dokunacağız demesi hakkında ne düşünüyorsun?
Tatsız olaylar. Milli güvenliğimizi sağlayacak olan İHA, SİHA ve diğer şeylerin dokunulmaması, hatta daha da ileriye yönelik çalışmaların olması gerekiyor bence.
Gençlerin e, özendirilmesi ve bir akım yaratılması adına gerçekten çok başarılı bir organizasyon olarak buldum. Gurur verici yani, ne söylenebilir ki?
Peki Atatürk Havalimanı'nın Amerika'ya tahsis edilmesini ister miydiniz?
Ya, tabii ki hayır.
Kılıçdaroğlu gelirse böyle olacağını söyledi. Ne düşünüyorsunuz?
Kılıçdaroğlu her ağzına geleni söylüyor. Çok da umursamıyorum yani o yüzden.
Peki İHA'lara SİHA'lara dokunacağız diyenler vardı biliyorsunuz. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi o işin o kadar kolay olmayacağını düşünüyorum yani. Pek düşünmüyorum öyle bir şey yapabileceklerini.
Zırvalamış, bence zırvalamış. Panayır böyle mi olur? Panayır da gördüm ama bu bura bura bambaşka bir yer. Panayır değil yani, halt etmiş. Kusura bakmayın ama.
Vallahi o kadar güzel ki konuşamıyorum yani.
Özellikle hava gösterileri, yani Solo Türk, Türk Yıldızları, yani diyecek bir şey yok. Allah başımızdan eksik etmesin. Onlar var oldukça biz hep var olacağız.